Bizim köyün yolu da çamur kar oldu da Sunam ben neydim, neydim? Bizim köyün yolu da çamur kar oldu da Sunam ben neydim, neydim? Kapandı yollarımda gelemem gayrı da yolcum ben neydim, neydim Sunam ben neydim, neydim kardeş ben neydim? Gelemem de sevdiğim kapandı yollarda yolcum ben neydim, neydim kardeş ben neydim, neydim Sunam ben neydim? Boz bulanık akan çaylarda sel oldu da Sunam ben neydim, neydim? Gelemem de nazlı yar kapandı yollarda yolcum ben neydim, neydim kardeş ben neydim, neydim Sunam ben neydim? Gelemem de nazlı yar kapandı yollarda yolcum ben neydim, neydim Sunam ben neydim, neydim kardeş ben neydim? İlkbaharda akar coşar derelerde yolcum ben neydim, neydim? Sararmadı bu gönlümde yaralarda yolcum ben neydim, neydim? Gelemem sevdiğimde kapandı yollarda yolcum ben neydim, neydim kardeş ben neydim, neydim Sunam ben neydim? Gelemem de kapandı yollarda yolcum ben neydim, neydim Sunam ben neydim, neydim kardeş ben neydim?
Bizim köyün yolu da neydem çamur kara dönüştü de Sunam ben neydem neydem. Bizim köyün yolu da çamur kara dönüştü de Sunam ben neydem neydem. Dağların başına da kar yağdı duman çöktü de yolcum ben neydim neydim kardeşi ben neydim neydim Sunam ben neydim neydim. Dağların başına da kar yağmur yağdı da yolcum ben neydim neydim Sunam ben neydim neydim kardeş ben neydim ah nidem. Dağların başında da neydem dumansız kaplamış da yolcum ben neydem neydem. Dağların başını da dumansız kaplamış da Sunam ben neydem neydem. Deli gönlümde hep oralarda arzuluyor da yolcum ben neydim neydim kardeşi ben neydim neydim Sunam ben neydim. Deli gönlümde neydem seni arzuluyor da yolcum ben neydim neydim Sunam ben neydim neydim kardeş ben neydim.